Bartın Belediyesi tarafından otuz bir Mayıs beş Haziran tarihleri arasında yapılacak olan Çilek Festivali nedeniyle etkinliklerin yapılacağı Cumhuriyet Meydanı çevresindeki tezgahların kapatılması kararı alındı. Karar, zabıta ekipleri tarafından pazar esnafına tebliğ edilince ortalık bir anda karıştı. Pazarcı ve zabıta ekipleri arasında yaşanan tartışmalarda bir kişi sinir krizi geçirdi. Bölgeye polis, sağlık ekipleri sevk edildi.
Ay ben
Polisin devreye girmesi ve zabıtaların bölgeden uzaklaştırılmasıyla ortalık yatıştırıldı. İlk müdahalesi sağlık ekipleri tarafından yapılan kadın pazarcı da yakınları tarafından sakinleştirildi.
Zabıtaları gördükçe de e, yükseliyor, sinirleniyor.
Yatak odası orada bir tek bir tane vardı. Elinde
Ya burada bir esnaf da toplamayacağız diyor. Akşama artık burada ne olur belli olmaz.
Pazarcılar olay sonrası yaptıkları açıklamayla Bartın Belediye Başkanı Rıza Yalçınkaya'ya tepki gösterdi. Her yıl bayram öncesinde tezgahların açılmasına izin verildiğini belirten esnaflar, Kurban Bayramı nedeniyle aldıkları ürünleri satamayacaklarını kaydetti.